Selamünaleyküm kankiler. Mayıs ayındayız ama e, hava soğuk gibi yani. E, yağmur gösteriyor, o yüzden böyle çıktık kankiler. Hadi Allah'a emanet.
Ya ben wine çekiyorum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, dört tane abla var. Dört ablaya bir soru soracağız. İlk önce burçlarını soralım. Abla, burçlarınız ne?
Başak.
Bu abla Başak, Boğa, Kova,
Boğa burcuyum. Boğa. Kova.
Balık.
Balık. Abla, sizce e, coğrafya, mesela coğrafya kaderdir diyorlar ya, bu ne demek?
Coğrafya kaderdir. Yaşadığın kültürel ortamda e, yaşadığın şeylere maruz kalmak zorunda kalıyorsun. Coğrafyanı değiştirdiğin zaman başka kültürel ortamda, başka insanlarla, başka kültürlerle karşılaşıyorsun.
Hani coğrafya kaderdir diyerek böyle Türkiye hakkında olumsuz düşünüyorlar ya, sence haklılar mı?
Bir miktar haklılar çünkü Orta Doğu ülkelerine yakınız öncelikle. Bazı sıkıntılarla karşı karşıya kalıyoruz. Farklı bir konuma taşısaydık Türkiye'yi belki de daha güzel şeyler olur.
Hı hı. Abla sen ne, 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 <laughs> ne demek istiyorsun?
Arkadaşa katılıyorum. <laughs>
<laughs> Allah razı olsun.
Şöyle geçebiliriz. <laughs> Coğrafya kader ama hani onu bizim elimizde değiştirmek. O anlamda da tamamen umutsuz olmamak gerekiyor.
Bence bizim elimizde değil ya.
Yani yaşadığın şeyi sen değiştirebilirsin.
Mesela şimdi ben Türkiye'de doğdum ya. E, bazı şeyleri değiştiremem.
Tabii ki.
Anladın mı? Mesela işte onu diyorum.
Coğrafyanı değiştiremezsin ama bizim bu coğrafya kaderdir'deki vurguladığımız şey aslında burada yaşadığımız kültürde maruz kaldığımız şeyler. Biz bunun için aslında coğrafya kaderdir diyoruz çoğu zaman. Hani bunu hep olumsuz anlamda kullanıyoruz ya, onu aç- açıklamaya çalışıyorum. Bunu hem bireysel anlamda, bireysel olarak e, birleşince de toplumsal anlamda değiştirmek her açıdan bizim elimizde. Bunun tabii ki hani burada olmamızın, arkadaşım dediği gibi Orta Doğu ülkelerine yakın olmanın tabii ki bir miktar dezavantajları da var. Ama işte bunu değiştirmek hep bizim elimizde. E <laughs> Evet, tabii ki.
Bizim elimizde mi?
Bir yandan da zaten bu doğru, değiştiremez.
Ya ben Avrupa'da da olsam daha farklı güzel şeyler yapardım ama
İşte göreceli güzel şey ne demek mesela senin için?
Ama
bir kere insanların bakış açısı farklı olurdu.
Evet.
Burada çoğu insan, nasıl desem,
ama biliyorsun ki Amerika'da en fazla evsizlerin olduğu ülkelerden bir tanesi. Yani herkes bir şans.
Almanya keza öyle.
Herkes şanslı değil. Şansını bazen de kendin yaratırsın.
Bazen de yaratamıyorsun. Yani o neticede bence biraz da şeyle alakalı bir şey. Ee, şanslı doğmak kavramıyla alakalı. Evet, coğrafya kader. Ben buna inanıyorum. En basitinden şöyle, Türkiye içerisindeki bölgelere baktığımız bile zaman bile doğduğun coğrafya kaderin yani.
Bireysel şans da lazım.
Şimdi mesela şöyle örnek vereyim. Ankara'da bazı şeyleri yaptığın zaman absürt karşılanabiliyor ya da bazı semtlerde bir şey giyiyorsun ve çok e, insanların bakışlarının üstüne çekebiliyorsun ama gitsen bunu Ege'de yaşasan, yapsan yani çok da göze batmıyor. Doğduğun ülkede bile bu varken bence evet coğrafya kader ama bir noktada ona ek olarak insanın şanslı doğması da, şanslı doğmak bu da bir etken bence.
Ablalar videoyu paylaşabilir miyiz?
Evet, paylaşabiliriz.
Paylaşabiliriz.
Garip bir video oldu değil mi?
Sordun soru.
İnşallah ses de gitmiştir ya. Mikrofon şurada biliyor musun?
İnşallah.
İnşallah.
Ama neyse videoyu izleyenler sesini açsın. Ne yapayım yani değil mi?
Destek atalım, yeni telefon alsın.
Aynen. Evet.
Ya şey ya telefonla dua de ki dua etsinler video kamera alayım inşallah.
Aa,
İnşallah.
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 Dolar dolar pahalı ya. Benim aslında bu coğrafya kaderdeki asıl amacım değil de şikayet ettiğim konulardan biri dolar yüksek oldu. <coughs> Dolar yüksek olduğu için video kameralar çok pahalı ya. iki bin beş yüz falan.
Ben de almak istiyorum ama olmuyor.
Fazla.
Çok pahalı. Dolar sekiz lira mı sekiz buçuk mu? Ne öyle bir şey.
Ayakkabı bile alamıyoruz. <laughs> Video kamerayı geçtim. Yalın ayak yürüyeceğiz.
Neyse videoyu paylaşabiliriz değil mi?
Evet.
Tamam. Allah'a emanet olun o zaman. Kanala da şey bulamadık ya. <laughs>
Abone olun.
Şey gibi sanki dün açtım da <laughs> bugün gelmişim sanki.
Biz de abone olalım.
Kapatıyorum videoyu.
Tamam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yanımda bir tane abi var. Abi onu, onu gösterme abi, gözünü seveyim.
Dur o zaman son yudum.
Tamam, son yudumunu al da onu gösterme ya. Onları şu arkaya koyar mısın? Ha, sağ ol abi.
Yok.
Şimdi abi bu videoyu paylaşabilir miyiz?
Paylaşabilirsin.
Sen çıkıyor musun? Tamam. Abi coğrafya kaderdir ne demek?
Coğrafya kaderdir Türkiye.
Şey yapma da, e, siyaset yapma da. Tamam mı?
Siyaset yapmayalım.
Ha, partilere girme, siyasete girme.
Tamam, coğrafya kader.
Coğrafya kaderdir ne demek?
Coğrafya kaderdir. Yani şöyle diyeyim, ekonomik anlamda ya da ne bileyim işte sosyal gelişmişlik veyahut da e, nasıl anlatabilirim yani? Amerika ile Türkiye'yi düşün.
Hı.
Amerika'da hani güzel yaşanıyor. Hani anladın mı? Çok güzel. Ama Türkiye'ye baktığın zaman
Amerika'da da evsizler var ama.
Türkiye'de yok.
Amerika'da daha fazla değil mi?
Ama Amerika'nın nüfusuyla senin nüfusun Kanka kusura bakma, video çekemeyeceğiz.
<laughs> Harbi mi diyorsun?
Vallahi bak.
Kapatayım mı?
Kapat.
Aga be. Arkadaşlar burada böyle bir abi telefonla konuşuyor.
Alo.
Ben kaçayım.
Ne haber?
Videoyu paylaşabiliriz değil mi abi? Zaten başta sormuştum ben.
İyi ben de. Ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir tane abi ve ablanın yanına geldik. Bu videoyu paylaşabilir miyiz?
Paylaşabilirsiniz.
Abiden onayı aldık. Tamam. Şimdi bittiniz falan <laughs> diyormuş. Neyse şaka yaptım. Şimdi <laughs> abi abla, coğrafya kaderdir ne demek?
Abi doğduğun yer kaderindir demek ne demek?
Ya biraz bize bir şeyler söyle. Yani coğrafya kaderdir diye mesela birisi okuyor ya. Ne demek? Ne anlama geliyor bu?
Coğrafya kaderdir. Coğrafya
Bak çok ciddi söyleme be.
cin, yani coğrafya dindir.
Nasıl ya?
Abi politi abi coğrafya mesela şu an yani Türkiye Türkiye toprakları arasındayız ve
Ciddi konuşma.
Aha.
yani burada doğduğumuz için
Aha.
inancımız İslam. Mesela coğrafya dindir.
Peki coğrafya gerçekten kader midir?
Demek istedim.
Yani ben Türkiye'de doğdum diye benim bazı şeyleri değiştiremiyorum. Mesela video kamera almak istiyorum. iki bin beş yüz lira. Çok pahalı bana göre. Yani bu benim elimde olan bir şey değil. İşte bu coğrafya kaderdir değil mi?
Yani coğrafya bu, böyle bakarsak kader sayılmaz aslında. Yani sonuçta ülkeyi kimin yönettiği, nasıl yönettiği belli.
Dur abi siyasete girme. Abla sen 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 söyle bir şeyler.
Çok ciddi konuşuyor be o. Coğrafya kader değildir. Ben öyle düşünüyorum. Gerçekten değil. Ya elimizde bir sürü fırsat var. Her türlü şey yapabiliriz.
Kendim ya kötü bir çocuk gibi hissettim ha. <laughs> Yani.
Yani bu arkadaşın fakirliğinden kaynaklanıyor diyeceğim de yanlış anlamayın. Coğrafya gerçekten kader değildir arkadaşlar. Siz çok abartıyorsunuz her şeyi. Aynı yaştayız muhtemelen. iki bin birliyiz. Üniversite sınavına hazırlanıyoruz. Her şey çok kötü. Gerçekten kötü şeyler yaşayan insanlar var. Farkındayım. Ama yani gidip de Instagram storylerinden bakıp bakıp da coğrafya kaderdir demeyin lütfen. Tamam mı? Bence böyle yani.
Abi sen bir şeyler daha.
Çünkü gerçekten siyasete kaçıyor. Yani şöyle ciddi konuşmamı istiyorsan eğer, istiyor musun?
Yok abla sağ olasın. <laughs> İşin gücün rast gitsin.
Yani boş yapmayın arkadaşlar.
Bu kadar. O konuşursa çok ciddi konuşur.
Bence yani şimdi coğrafya, ben <laughs> bu arkadaşa katılmıyorum. Kaderdir. <laughs> Tamam mı? Çünkü hani insanoğluyuz sonuçta, ne istersek elimizdekinin daha fazlasını isteyeceğiz. Yani tutup da yani akşam karnım doyuyor diye ben buna şükretmem. Hani kötüye ama kötü hayat yaşıyorumdur. Akşam karnım doyuyor diye ben buna şükretmem çünkü benden daha kötüleri var diye şükretmem ya. Benden daha iyileri de yaşıyor. Ben bunu düşünüyorum. İnsanoğluyum ve sonuç olarak hepimiz açgözlüyüz. Bunu düşünmek saçma. Hani düşünürsün, yapabileceğin varsa bir şey yaparsın ama böyle de kendini avutmazsın. Bence kendini küçük görmek acizliktir. Yani şu an bu dünyayı kim yönetiyorsa onlar da insan, ben de insanım abi. Ben niye kendimi düşünüyorum? Bence coğrafya kaderdir diyemem, kader değildir de diyemem ama şanssızlıktır bence ya.
<laughs> Coğrafya coğrafyadır falan.
Yani bilmiyorum,
<laughs> Şey gibi.
Bak çok ciddi konuşur bu ya.
çok göreceli bir soru bence düşünürsen ama şanssızlıktır diyeyim. Kaderdir demeyeyim.
Aynı şey. Değil mi? Bir açıdan.
Şansla, şansla kader aynı şey. Değil.
Bak yine tartışmıyor.
Şey gibi, teke tek programında gibiyiz ha. <laughs> Üç tane televizyonda üç tane böyle adam <laughs> bir, bir konuyu tartışıyorlar ya.
Ateist gençler.
Evet evet.
Birbirine bazen küfür ediyorlar falan.
Biz birbirimizin sözünü bölmüyoruz ama sorun yok.
Sen Abdülhamit'i savunma.
Neyse, bu videoyu paylaşabilir miyiz?
Evet tabii ki. Neden olmasın.
Paylaşabilirsin. Başka bir soru sor sormak istiyorsan sorabilirsin.
Burçların, burçlarınızı sordum değil mi?
Yengeçti.
Yengeç, yükselen burçlarınızı bilmiyorsunuz tabii.
Baba benim.
Kova.
Senin ne?
İkizler.
Sen ne manyak bir insansın be.
Niye?
Ya çok sessiz sakin bir çocuğa benziyorsun ama burçsal olarak çok tuhafsın.
Yok, kafamda neler neler dönüyor bir bilsen.
Çok sessizsin o yüzden demek ki.
Kafamda çok...
Kendi videonda anlatmak istemez misin? Kafamda nelerin döndüğünü.
Nasıl abi? <laughs>
Aynen bu arada.
Kafamda çok şey dönüyor da çok güzel rol yaparım ha. Efsane rol yaparım. İnşallah ileride çok güzel fikirlerim var. Araba çarpmazsa ölmezse.
İnşallah.
Sen çok kafa bir çocuğa benziyorsun bak.
Acayip güzel rol yaparım ha. Ne çocuğa?
Kafa bir çocuğa benziyorsun.
Kafa bir çocuk.
Soru sormayacaksan niye tutuyorsun abi?
Abi diyor ki kapat artık diyor. Neyse.
Hayır.
Arkadaşlar Allah'a emanet.
Estağfurullah. Soru sormayacak.
<laughs> Hakkınızı helal et.
Bir sonraki YouTube videosunda görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Hadi Allah'a emanet. Hadi siz de abone olun o zaman.
Abone olduk ya.
Ben oldum ya.
Ha, oldu. Ben unutkanlık başladı. Yaşlandım ya.
Hiç kimse olmayanlar o senin mi kanal?
Hayatım bu değil, bu değil.
Bakayım abi.
Hayır bu değil.
Aynı sana benziyor bak şu değil mi?
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Bu bu şu, şu arkadaş mı?
Bugün e... Aynen abi, o da benim. Nereden buldun?
O burada da geziyor.
Tamam.
Orada kaç kişi görüntülemiş?
Burada bayağı görüntüler. Bir yıl önce kırk dört kişi beni izlemiş. İyi yani kanka.
Fenomen oldun mu?
Yok abla, olamadım. Abla abi bu videoyu paylaşabilir miyiz?
Biz de paylaşalım.
Emin değilim. Videonun sonuna bağlı.
Abi.
Tamam, paylaşabilirsin.
Abla?
Paylaşabiliriz.
Tamam. Abla?
Hayır.
Abi?
Paylaşalım birader.
Tamam.
Biz de geliriz.
Şimdi ee, abi abla şey soracağım size. Coğrafya kaderdir ne demek?
Coğrafya kaderdir şu anlamdadır bence.
Aha.
Ee, oranın mecburen neyine derler ona aşkım?
Ve yaşadığın bölge illa ki senin hayat şartlarını etkiliyor.
Yok yok. Hayır onu demiyorum. Örf, adet. Bu sebepten dolayı her halükarda kaderinde vardır. Atıyorum Doğu Anadolu bölgesinde ya da Güneydoğu Anadolu bölgesinde kan davası diye bir şey güdülüyordu ya.
Mesela şu an biz...
Hala var mı onu da bilmiyorum.
Hı hı.
E orada doğduysan ve geçmişinde gerçekten bir kan davası güdüldüyse sıra sana da geldi, kaçışın yok gibi. Ben böyle algıladım.
Değişik bir bakış açısı, güzel.
Yanlış mı ama?
Düşündüm de yanlış değil ya.
Yani sonunda öleceksin, haberin olsun.
Bir dakika ben de bir şey söyleyeceğim.
Kaderinde ölüm var. Ha, ne olur?
Mesela
Biri der ki lan şu oğlanla şu kızı everelim de bu dava sona ersin. O dakikadan sonra işler değişir.
hala var ki o. Doğuda hala öyle.
Yani var. Kaderin midir? Kaderindir.
Mesela biz şu an Türkiye'de değil başka bir ülkede olsaydık şu an bu şekilde parkta oturmak yerine çok farklı şeyler yapıyor olabilirdik.
Mesela
Mesela.
ağzından aldım.
<laughs> Abi biz nasıl aynı anda dedik onu da ben şu an ona
Hadi ne yapıyor olabilir mesela?
Ya bilmem ama en azından daha rahat bir hayat şartında yaşıyor olabilirdik yani.
şaşırdım abi.
Mesela abi hep
Ne yani
Doğru.
bak bir şey söyleyeyim ya. Hep
baktık yani.
Mesela benim şu
insana öyle geliyor ama.
Şu an için şöyle bir şey.
an arabam yok.
Özür diliyorum.
Orada arabam mı olurdu?
Tabii canım çok farklı şartlarda.
Hayır. Bak
Olabilir yani.
En basitinden bak.
bu çok basit oldu.
Bir saniye. Hangi ülke olduğunu hatırlamıyorum.
Ama ilahi adalet var. Boş ver sen canını sıkma abi.
Şu da var abi.
İlahi adalet var abi değil mi?
Düzeltmek için. Pardon.
Ha, güzel.
Ee, burada okuyan insanlar yurt dışında okumak için can atanlar da var değil mi?
Ne yapayım birader ya? Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Hı hı.
Allah aşkına.
Orada doğduysan eğer öyle bir hayal kurmana gerek kalmayacaktır yani.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz kızlar?
Orada eğitim görüp de Türkiye'ye dönüp de çok daha ileri yerlerde olan insanlar da vardır mutlaka.
Sen ne yapıyorsun kanka? Geziyor musun öyle? He abi öyle geziyorum ya. Sen ne yapıyorsun? İşte oturuyoruz da parka geldik. Elimiz arkası ya. Gidiyoruz abi. Dördüncü bölüm işte.
Çünkü eğitimini Amerika'da görmüşsün.
Beşe başlayacağız.
E, dil almışsın, şunu yapmışsın,
Oo çok iyi.
Ya ben şu an
Hani abi
bunu yapmışsın.
bir siyasete girdiğim
Türkiye'de düşünsene efsane bir yerdesin.
Kanka şimdi YouTube atmıyoruz ki. Bluetooth ile anlaşma yapacağız ya. Onun için YouTube çalışması var.
Bu siyaset değil ki abla bu.
yani normal şartta başka bir
Bu ülkeleri
Hani onun için
şeye girecek.
karıştırma ya.
prodüksiyona çekiyor.
Şey karşılaştırma.
Allah Allah.
Ya mesela bizim ülkemizde bizden çok biz değer görmüyoruz.
Kurgusu, montajı felaket çekiyor. Yani bize ekip azıyor, çalışmaya gelecek adam oluyor, bazen oluyor, bazen bu oluyor.
Siyasete girme de.
Yani
Abla sen?
Aynen aynen. Sen aklındasın sizi de.
Ne, buna bir daha sor.
Görüşelim de diyorum ulan.
<laughs>
Anlamadım, orayı dinliyordum.
Ekip alıp buraya gelin isterseniz.
Coğrafya kaderdir ne demek?
Olur geliriz abi. Valla.
Ya dedikleri gibi hani şeydir.
Müzik gitar gezdiriyor abi.
E, hani mesela e, yaşadığın yerle alakalı
Ha, aynen. Çalarız çalarız yaparız. Biz gitar partisi bak. Ne yaptın abi?
Kardeşim teşekkür ederim. Sen nasılsın?
falan dediği gibi.
İyi geleceğiz birazdan.
Allah
Asma sor, asma.
Asım abi.
Ya sen söylesene ya. Canım bana.
Söyledim hadi.
Abi coğrafya kaderdir ne demek?
Coğrafya kaderdir. Öyle mi?
Aha, ne demek bu?
Coğrafya kaderdir ne demek?
Düşünelim.
Ya Anadolu'nun coğrafik bölgeleri işte kardeşim. Kaderde bildiğimiz işte alın yazı ya da başına gelen bir şeydir ya. Kısaca öz ben böyle izledim.
Abi güzel farklı bir bakış açısıyla yaklaştın.
Hatta şarkısı var bunun. Kader diyemezsin sen kendin ettin diye, değil mi?
Kardeş kader kader değil.
Kader, kader, bu nasıl kader?
Söyle Bektaş Şakır'dan patlat.
Kader, kader bu nasıl?
Çabuk.
Evet dostum, başka soru var mı? Devam edeceğim mi?
Başka soru, e, burçlarınızı söyleyin abi videoya hatıra olsun.
Kova.
Kova burcu, Aslan burcu, İkizler burcu.
asla. İkizler.
Kova.
Yükselen burçlarınızı biliyor musunuz?
Tabii ki.
Harbi mi?
Oğlak.
Oğlak.
Başak benim.
Başak.
Boğa.
Boğa.
Kova.
Kova. Oo abi sen kovaya kovasın.
Evet.
Tamam.
Benim boğaydı değil mi? O gün de o da hesaplamıştı. Evet, boğa.
Bu videoyu paylaşabiliriz değil mi?
Paylaşabilirsin.
Paylaşırız.
<laughs> Abla.
İzleyebilir miyiz ama?
Abi.
Tabii ki.
Ama izleyelim ya.
Tamam. İnşallah araba çarpmazsa bana eve gidince
Vallahi eğer bir Güneydoğu Anadolu bölgesinde varsan araba çarpmaz. Bence seni direkt kesin vururlar, haberin olsun.
kapatayım o zaman videoyu.
El sallayalım.
Kapat.
Çünkü menüye iki kişi daha eklenecek. Biraz sonra gelirsin onlar da çekersin.
El sallayalım.
Daha çok kalabalık olacağız bura.
İki kişi mi?
Merve ile Bilal de geliyor ya.
İlkay'ı niye saymıyor?
İlkay da var üç kişiye. Şu an senin menüne var ya beş kişi de eklenebilir.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Onlara nasip değilmiş.
Değil.
Evet.
Ben gideyim.
Hadi el sallayalım.
Hadi el sallayın. Abone oldunuz mu?
Kanka çekeyim izlersin.
Hayır.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ee, bir tane abla var. Ee, <laughs> o ablaya <laughs> niye gülüyorsunuz bak. Şurada hatıra olması için söylüyorum. Şurada üç tane abla var, yemek yiyorlar. <laughs>
Belki bırakma.
Yanımda da abla var. Ee, gülüyor. Abla hazırsın değil mi?
Hazırım.
Tamam. Abla, coğrafya kaderdir ne demek abla?
Coğrafya kaderdir.
Hı hı.
Yani coğrafya kader. Bir yerde yaşadığında talih gibi bir şeydir bence.
Talih.
Yani yaşadığın yere göre değişen kader.
Onu değiştiremeyiz değil mi?
Değiştiremeyiz bence.
Peki neden ben Türkiye'de doğdum abla?
Neden Türkiye? Aynı kaderi ben de paylaşıyorum. Sorun orada bence. Türkiye'de olmamız.
Yani içimden bir ses bana diyor lan İngiltere'de doğsaydım.
Yanlış yeri çekiyorsun.
Kafa gitti. Allah, sinek mi ısırdı, ne oluyor lan?
Korkarım ben.
Yok abla, sinek değil. Diken diken. Otur abla. Ben ne diyordum, unutturdunuz bana ya.
Ben neden Türkiye'de doğdum?
Ben mesela İngiltere'de doğsaydım ne olurdu?
İngiltere, İngiltere'de doğsaydın büyük ihtimalle daha zengin bir insan olurdun. Türkiye'de doğmak kaderdir diye boşuna hani herkes diyor. Bir ülkeye göre kader değişebiliyor. Maddi durum, olanak, gelecek. Yani insanın hayatı değişebiliyor bence o yüzden. Sıkıntı olan Türkiye'de doğmak değil, Türkiye'de yaşamak. O yüzden. Sadece seninle ilgili bir durum değil yani. Şu an Türkiye'de yaşayan seksen milyonun tek sorunu bu bence.
Ne güzel konuştum ben ama.
<laughs> Filozof olacağım.
Burada üç tane abla var. Abla sizden biriniz gelsin ya.
Evet ben gidiyorum.
Ablalar kabul etmiyor, yemek yiyor. Abla gidiyor ya.
Hoşça kal.
Allah'a emanet.
Kanalın ismi ne?
Kanalın ismi Yalnız Aslan Erkeği.
Ne?
Yalnız Aslan Erkeği.
Hayır.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum yapın. Burçlarınızı herkes yoruma yazsın, tamam mı?
Beğenmezsek yayınlama.